Şimdi aslında ben size ilk öğrendiğimde çok şaşırdığım bir bilgiyi söyleyeceğim. Ya bu kadar da olamaz falan diye düşünüyordum ama yani çok ilginç. Umarım ki e, bu hızla e, kentsel dönüşüm en iyi şekilde yapılır ve e, Türkiye'nin konut stoğu hızla e, iyi ısı yalıtım değerlerine sahip olur. Şimdi şaşırdığım bilgi şu. Türkiye'de toplam on dokuz milyon konut stoğunun yüzde kırk beşinde tek cam kullanılıyor desem size. Şimdi bu size muhtemelen hiçbir şey ifade etmiyor genç arkadaşlarım. <laughs> Çünkü e, şimdi bunu değerli ortaya koyduğum zaman bir şeyleri anlayacaksınız. Şu anlama geliyor arkadaşlar. Tek camlı bir e, binada yaşıyorsanız siz birim zamanda e, sıcak olan ortamdan soğuk olan ortama kaçan ısı miktarı yaklaşık altı watt bölü metrekare Kelvin. E, bu değeri aklınıza tutun. beş nokta sekiz, bunu yuvarlayalım, altı olarak aklınıza tutun. Ve Türkiye'deki toplam konut stoğunun yüzde kırk beşi bu tek e, camlardan oluşuyor. Biz bunu kalkıp bir çift cam haline dönüştürdüğümüzde, yani hiç kaplaması olmayan sıradan bir çift cam haline dönüştürdüğümüzde bu değer iki nokta altı, bunu da üç gibi düşünün. altıdan üçe düşürebiliyoruz. Ve Türkiye'deki sıradan çift cam olan binaların oranı da yaklaşık yüzde elli. Ama bu da çok kötü bir değer. Bizim asıl hedeflediğimiz değerler aslında şöyle diyeyim, Avrupa ortalamasının çok çok gerisindeyiz maalesef. Eğer biz bu çift cam ünitesinin sadece bir tane camında lovi ya da solar lovi, yani lovi ve solar lovi aynı anda kullanmıyoruz. Sadece ısı kontrolü yapma ihtiyacımız varsa, yani soğuk iklimdeysek lovi ya da hem, hem ısı hem de güneş kontrolü yapmak istiyorum dediğimiz bir iklimdeysek, klima ihtiyacımız varsa o zaman solar lovi kullandığımız zaman bizim erişebileceğimiz U değeri arkadaşlar bir nokta sıfır hatta bir nokta bir nokta bir hatta bir nokta sıfıra kadar düşürebiliyoruz. Yani ben altı birimden bir nokta bir veya bir nokta sıfıra kadar, yani altı kat daha iyi ısı yalıtımı sağlayabilecekken Türkiye'de toplam konut stoğunun sadece yüzde beşinde lovi ya da solar lovi kaplamalı ürünler kullanılıyor ki bu çok acı bir şey gerçekten. O yüzden bu e, çok e, gerekli ve önemli bizim dönüşüm sağlamamız. Bu anlamda Türkiye yapı stoğu ortalamasının performansına baktığınız zaman rezalet. Yani dört <laughs> watt bölü metrekare Kelvin, bu kadar kötü bir tablo. Sürekli biz enerjimizi aslında dışarı atıyoruz anlamına geliyor bu.